Arkadaşlar, bugün sizlerle gece rutini yapıyoruz. Gece rutini demeyelim de ona. Şimdi bir tane bardağımız var. Bir tane kızılay boş. Boş bir tane kızılay şişemiz var. Bir tane de kabımız var. Bir tane de oklavamız var. Bunlarla ne yapacağız? Yorumlara şurada yazın. Yorumları oraya yazın. Bunlarla ne yapacağımızı açıklıyorum şimdi. Bunlarla bir orkestra kuracağız. Başlayalım. Şimdi Blackpink dansçılara gelsin bu. Dun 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 dun, yeah yeah yeah. Blackpink in your area. Dun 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 dun. Yeah yeah. Go to number go, go to number, go to mic. Turn it to not to go, give you better I know. Chip it up me on the test. My top I gotta get. Time to gonna me, ya the to the side of it. No, beginning back. Cause I'm the back. But I don't want. It's gonna. Arkadaşlar orasını bilmiyorum. Tamam, bu kadarlık olsun. Şimdi kendi orkestramı kuracağım. Allah. Şunu şöyle koyayım. Tamam. Evet. Başlıyorum. Anlamadım, anlamadım, anlamadım senin sorularında. Anlamadım, anlamadım senin sorularından. Anlamadım, anlamadım ticareti. Otel kurmayı öğrenmedim, öğrenemedim. Anlamadım ben, anlamadım ben seni. Hmm. Anlamadım seni, anlamadım seni, anlamadım seni. Anlamadım, anlamadım. Yanımda sen varsın, o da da anlamasın. O gizli şeyleri yapsın. Hmm. O da da gizli şeyler yapmayı öğrenmesin. Anlamadım seni. Hiç kimseye yalan söyleme. Bu hoş bir şey değildir. Anlamadın mı? Güzel şeyleri taktikle, taktikle. Bu bizim güneşimiz, ayı da gördük. Bulutumuz Rengarenkti. Bulutumuz rengarenkti. Güneş açtı. Bu güneş kaybolmadı. O güneş bizim. Yağmur yağdı. Gökkuşağı çıkar. Bizi bulut özler. Videom Arkadaşlar, şarkımı beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Hem ben e, size birkaç bilgi vereyim. Ben okulda korocuyum. Hep şarkımı söyler, şarkı söylerim yani. Şimdi yeni bir orkestra kuralım. Evet, ben biraz daha malzeme alıp geleyim. Arkadaşlar, aramıza bir tane daha malzeme eklendi. Tatam. Bunun ince ince sesler gelecek. İnce dedim ama çıkmıyor. Aa, bakın arkadaşlar. Yeni öğrendim. Bu ok şeyi. Ok, ok. Tamam, başlıyoruz. Beni biraz görebilirsiniz. Kamerayı şöyle tutayım. Hah, tamam. Tamam. Başlayalım orkestramıza. üç, iki, bir, sönsün. Güneşler açtı mı yerinden kalksana, parkta oynasana, kendini kaptırma, kendini kaptırma. O tabletin işi bitti. Tableti bırakın arkadaşlar. Bu yanlış bir şeydir. O sizi alıkoyuyorken ona izin vermeyin. Ona izin vermeyin. Ona izin vermeyin. Ona asla izin vermeyin. Ona izin vermeyin. Ona izin vermeyin. Ona izin vermeyin. Kendinizi kaptırmayın.
Evet arkadaşlar, bu da sonuncuydu. Ee, tablet oynayan arkadaşlarımıza azıcık daha kısaltmaları tercih ediyorum ben. Arkadaşlar, sıkılınca mutfakta müzik yapabileceğinizi kullanmadığınız yemekten sonra çok kirli olmayan bir kaba alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kuş T V sizlerle arkadaşlar. Bu gecenin de sonuna geçirdik. Bye bye.